Eyvallah sadıçlar. Allah kesenize bereket versin. Şuraya bak maşallah.
Eyvallah Kolpa dedem, eyvallah. Boşaltın burayı.
Ne yapacaksınız bana? Bir şey yapmayacaksınız değil mi? Değmez enişte cezanı uzatmaya.
Yo, değersin Necdet. Kızımın anasına saldıranları hallettim. Ama içim soğumadı. Vallahi soğumadı Necdet.
Necdet, biz senin salak olduğunu biliyorduk da... Nare'ye saldırmak resmen intihara teşebbüs.
Allah'ını severseniz ne diyorsunuz ya? Ben sadece korkutun dedim. Gınına zarar gelirse yakarım dedim. Adamlar abartmışlar.
Sana Menekşe mi yaptırdı bunu?
Öyle mi? Senle kız kardeşin kızımın anasına bu kalleşliği yaptınız mı? Söylesene lan! Menekşe mi?
Hayır, Menekşe yaptırmadı. Vazgeçmem için bileziğini bile verdi. Benim kardeşim senin kızının anasını senin anandan korudu Sancar Efe.
Ne?
Halis Efe. Halis Efe yaptırdı.
Sen kime iftira ediyorsun lan? Halise teyze yapmaz öyle şey.
Ağam ekmek musaf çarpsın evime geldi. Elime reşat altından saydı. Nareyi tenhaya çekeceğiniz, musallat olacaksınız dedi. Emir büyük yerden geldi efendim. Ne yapacaktım?
Seni öldürürüm.
Sancar Efe yap.
Sancar.
Işık lazım.
Oğlum bu kadar karanlık değil. Belki yalan söylüyor bu kaypak.
Söylesen Gediz Ağa. Anam bile sırtımdan vurmuşken. Kime güveneyim ben? Ha?
Sancar Efe, sizi müdüriyetten çağırıyorlar.
Ne çabuk öğrendiler bunlar Necdet'i haşat ettiğini.